Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Sırada bazı barajlarımız var. Bunlara bakalım. Evet, birinci olarak arkadaşlar Fırat Nehri üzerinde Keban, Karakaya, Atatürk, Birecik, Karkamış gibi önemli barajlarımız var. Dicle Nehri üzerinde Kral Kızı, Veysel Eroğlu ki Ilısu eski adıyla Batman, Dicle Deve Geçidi. Aras Nehri üzerinde Arpaçay, Seyhan Nehri üzerinde Seyhan ve Çatalan, Ceyhan Nehri üzerinde Sır, Aslantaş, Menzelet, Kartalkaya, Manavgat Nehri üzerinde Oymapınar ki bu biliyorsunuz Seydişehir'e oradaki alüminyum fabrikasına enerji sağlamak için kurulmuştu. Gediz Nehri üzerinde Demirköprü, Büyük Menderes Nehri üzerinde Kemer ve Adıgüzel, Sakarya Nehri üzerinde Porsuk, Bayındır, Sarıyar, diğer adıyla Hasan Polatkan, Gökçekaya ve Kurtboğazı, Kızılırmak üzerinde Hirfanlı, Derbent, Kesikköprü, Altınkaya, Kapulukaya, Çubuk 1 ve 2, Yeşilırmak üzerinde Almus, Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Kılıçkaya, Çoruh Nehri üzerinde Muratlı, Borçka ve Deriner ki şu an itibariyle Deriner baraj duvar yüksekliğinde birinci sırada geliyor. Tabi yapımı devam eden Çoruh Nehri üzerinde Yusufeli biterse o birinci olacak ama şu an itibariyle Deriner'i dikkate alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.